Sevgi, üzerine binlerce şarkı yazılan, uğruna savaşlar çıkan ve insanlık tarihinin en büyük yıkımları ile en muazzam yaratımlarının arkasındaki o devasa kavram. Hepimiz varlığımızı anlamlandırmak adına sevmek ve sevilmek istiyoruz. Ancak bu arzuya eşlik eden o keskin hayal kırıklıklarını da bir gölge gibi yanımızda taşıyoruz. Belki de temel sorun aynı kelimeyi seslendirirken zihnimizde bambaşka dünyaları canlandırmamızda yatıyor. Aynı kelimeyi kullanıyoruz ama sanki hepimiz sınırları asla tam olarak çizilememiş, herkesin kendine göre bir harita çıkardığı bambaşka bir coğrafyadan bahsediyoruz. Aslında bu ışıltılı, göz alıcı kelimeyi biraz kazıyınca altında her birimizin kendi hayat tecrübesiyle şekillendirdiği bambaşka bir gerçek olduğunu görüyoruz. Sevgi, hepimiz için farklı ihtiyaçların, farklı eksikliklerin ve farklı beklentilerin yansıması haline geliyor. Bu yüzden tek bir tanıma sığmıyor. Kimimiz için sevgi, dünyanın karmaşasından ve gürültüsünden kaçıp sığındığımız huzurlu bir liman. Kimimiz için gerçekliğin gri tonlarından kurtulup renkli bir evrene adım attığımız, içinde imkansızın olmadığı romantik bir masal. Kimimiz içinse sevgi, durağanlığa meydan okuyan, her anı bir keşif ve riskle dolu olan, bizi uçurumun kenarında tutan tutkulu bir serüven. Peki siz hiç düşündünüz mü? Sevgi sizin için neyi ifade ediyor? Sevdiğinizi, sevildiğinizi nasıl anlıyorsunuz? Sevginizi nasıl gösteriyorsunuz ve seçtiğiniz sevgi dilinin altında neler yatıyor? Gelin sevgiye dair fikirlerimizi beraber gözden geçirelim. Hepimiz sevgiyi bir standart olarak görme eğilimindeyiz. Oysa sevgi parmak izi kadar kişisel bir duygu. Bazen çiftlerin sevgi dili birbiriyle eşleşiyor, bazen de bambaşka dillere sahip olabiliyorlar. Örneğin partnerlerden biri eşine sevgisini göstermek için gece gündüz çalışıp eve maddi imkanlar sunuyor çünkü onun sözlüğünde sevgi güvence demek. Ancak eşi onunla daha çok zaman geçirip uzun sohbetler etmek istiyor çünkü onun sözlüğünde de sevgi ilgi göstermek demek. Sonuçta biri ailem için kendimi paralıyorum diyerek takdir beklerken diğeri hayatımda var ama yanımda yok diyerek derin bir boşluk hissediyor. Yani ikisi de aynı evin içinde farklı dillerde seni seviyorum dedikleri için birbirlerini duyamıyorlar. Ya da mesela partnerlerden biri sevgisini göstermek için sürekli partnerinin hayatını düzene sokmaya çalışıyor. Kendisine anlattığı her sorununu hemen çözüme kavuşturmaya odaklanıyor. Çünkü onun sözlüğünde sevgi sorumluluk almak demek.
Ancak partneri sadece anlatırken dinlenilmeyi ve o anki duygusunun paylaşılmasını bekliyor çünkü onun sözlüğünde sevgi eşlik edilmek demek. Sonuçta biri her problemi ben çözüyorum, daha ne bekliyor diye tükenirken diğeri sürekli müdahale ediliyorum ama anlaşılmıyorum diyerek yalnızlaşıyor. Yani niyetler iyi olsa da beklentiler birbirini teğet geçiyor. Hepimiz kendi duygu ve düşüncelerimizi evrensel sanma yanılgısına düşüyoruz bazen. Bunun en önemli sebebi zihnimize henüz çocukken deneyimlerimizle yerleşmiş birçok kavramı yetişkinlikte hiç sorgulamamamız. Tıpkı değerlerimiz gibi duygularımızı da gözden geçirip farkındalıkla yeniden ele almamamız. İçine doğduğumuz ailenin ve toplumun bakış açısı gerçekte ben ne düşünüyorum sorgulamasını yapmadığımızda sadece içinde kendimizi yalnız hissettiğimiz ilişkilere değil, yıprandığımız ve hatta suistimal edildiğimiz ilişkilere girmemize ya da böyle ilişkiler içinde kalmamıza da neden olabiliyor. Mesela toplumun kodlarını sorgulamadan içselleştirdiğimizde yaşamı kendi değerlerimizle değil, bize öğretilen ezberlerle kurgulamaya başlarız. Bu otomatikleşmiş kabullerin hayatımızı nasıl şekillendirdiğini anlamak adına toplumsal olarak kabul gören bir sevgi anlayışının romantik ilişkilerdeki yansımasına bir göz atalım. Sevdiği için kıskanıyor ya da kıskanmıyorsa zaten sevmiyordur gibi kıskançlığın sevginin bir ifade biçimi olarak sunulduğu ilişkilerde partnerinizin kimlerle görüşeceğinize karışması, ne giyeceğinize müdahale etmesi veya şifrelerinizi istemesi gibi tutumlar zamanla normalleştirilir. Aslında bu tutum sevgi değil, güvensizlik ve kaybetme korkusundan doğan bir kontrol ihtiyacıdır. Gerçek sevgi, kendi başa çıkamadığı kaygılar sebebiyle partnerinin özgürlüğünü kısıtlamaya çalışmaz. Aksine kişi bu huzursuzluğun kendi içinden kaynaklandığını kabul ederek kendi duygularını yönetmeye odaklanır. Oysaki sevdiği için kıskanıyor inancını içselleştiren partner, kontrolcü davranmayan birinin kendisine sevgi beslemediği yanılgısına kapılabilir. Ya da kontrolcü davranışın bir sevgi gösterisi olduğuna inanan biri aslında bu tutumun başa çıkamadığı duygularından, korkulardan kaynaklandığını hiç görmeyebilir.
Tam bu noktada akıllara şu soru gelebilir. Eğer iki taraf da bu durumdan şikayetçi değilse sorun tam olarak nedir?
Aslında buradaki memnuniyet genellikle gerçek bir huzur değil, iki tarafın da birbirinin yaralarını yanlış yollarla kaşıdığı bir uyum illüzyonudur. Bu tür bir ilişkide taraflar mutlu oldukları için değil, sadece sahte bir güvenlik hissi içinde oldukları için oradadırlar. Kontrol eden kişi partnerini kısıtladıkça kendi içindeki terk edilme kaygısını susturur, kontrol edilense bu baskıyı önemsenmek sanarak kendi değersizlik duygusunu bastırır.
Aslında bu durum iki ağacın birbirine çok yakın dikilmesine benzer. Kökler birbirine dolandığı için başlangıçta güçlü bir bağ varmış gibi görünür. Ancak ağaçlar büyüdükçe birbirlerinin güneşini ve toprağını çalmaya başlarlar. Sonuçta ikisi de kendi potansiyeline ulaşamaz, birbirlerinin gölgesinde cılızlaşırlar ve gelişimleri durur. Zamanla partnerlerden biri kendi kararlarını veremeyen, çevresinden izole olmuş ve sadece diğerinin onayına bakan bir gölgeye dönüşürken, kontrol edenin doyurulamaz kaygısı her gün yeni bir kısıtlama alanı yaratır. Sonuçta bu bir sevgi biçimi olarak kabul edildiğinde ileride yaşanabilecek daha büyük psikolojik baskıların zemini hazırlanmış olur. Gerçek sevgi birinin diğerini yuttuğu bir sistem değil, her iki tarafında kendisi kalarak özgürce büyüdüğü bir alandır. Ancak sevgiye dair bu yanılgılar sadece toplumsal öğretilerle sınırlı değildir. Çoğu zaman bu çarpık temeller içine doğduğumuz ailede henüz biz dünyayı anlamlandırmaya çalışırken atılır. Örneğin çocukken sevginin ancak aşırı bir fedakarlıkla, sürekli kendinden vazgeçerek mümkün olduğunu gördüyseniz, yetişkinlikte sizin ihtiyaçlarınızı yok sayan veya sizden sürekli taviz bekleyen bir partner size çok normal gelebilir. Bunun sebebi zihnimizin sevgiyle tanıdıklığı birbirine karıştırmasıdır. Beynimiz çoğu zaman en mutlu olduğu yeri değil, ne olacağını bildiği o tanıdık atmosferi güvenli sanır. Eğer sevgiyi bir bedel ödeme biçimi olarak kodladıysanız, yetişkinlikte de sevilmek için kendinizden vazgeçmeniz gerektiğine inanır ve bu baskıyı evindeymişsin hissiyle kabullenirsiniz. Benzer şekilde sık sık seslerin yükseldiği gergin bir evde büyüdüyseniz, yetişkinlikte huzurlu, çatışmasız ve sakin giden bir ilişkiyi heyecansız veya sevgisiz bulabilirsiniz. Çünkü zihniniz sevgiyi ancak yüksek tansiyon, gözyaşı veya kavga sonrası gelen barışma anlarıyla eşleştirmiştir. Bu durumda sağlıklı ve dingin bir partner yerine size o tanıdık gerginliği yaşatan, duygusal iniş çıkışları olan kişileri seçmeyi bir tutku belirtisi sanarak normalleştirebilirsiniz. Hatta kaba davranışların aslında seni düşündüğüm için kılıfıyla sunulduğu bir ortamdan geliyorsanız, partnerinizin kırıcı dilini bir sevgi göstergesi olarak algılayıp bu sınır ihlaline sessiz kalabilirsiniz. Peki bunca yanlış bilginin ve yanıltıcı temelin içinde sevgi algımızı sağlıklı bir şekilde nasıl güncelleyebiliriz? Sağlıklı bir sevgi algısı inşa etmek her şeyden önce sevgiyi bir bağımlılık değil, bir seçim olarak görmekle ve sevginin bizdeki bir eksikliği tamamlayacağı beklentisinden uzaklaşmakla başlar. Sağlıklı bir romantik ilişki, kendi başıma da mutluyum ama seninle olmayı seçiyorum diyebilmektir. Bu sağlıklı temeli koruyabilmek ise ancak tarafların birbirine tanıdığı özgürlükle mümkündür.
Birini çok sevmek, onun özel alanına paldır küldür girmek demek değildir. Aksine en büyük sevgi göstergesi, karşı tarafın hayır dediği yerdeki çizgiye saygı duymak ve partnerine kendi sınırları içinde özgürce nefes alacak bir alan bırakmaktır. Ancak bu saygıyı sürdürebilmek için partnerimizi olduğu gibi görmeye de ihtiyacımız vardır. Çoğu zaman birini sevmeye başladığımızda aslında kendi zihnimizde bir hayal kurarız ve zamanla karşımızdakinin o hayal olmadığını gördüğümüzde onu değiştirmeye, kendi projemize dönüştürmeye çalışırız. Oysa gerçek sevgi karşındakini yontmaya çalışmak değil, onun hataları ve kendine has rengiyle yan yana yürümeye devam edebilmektir. Elbette bu kabul süreci bir kez olup biten bir şey değildir. Sevgi kavramının bizim için ne ifade ettiğini her gün yeniden düşünmemizi gerektirir. İlişkilerimizde otomatik bir pilotla hareket edip her davranışı kesin yargılarla etiketlemek yerine bu farkındalıkla bir keşif yolculuğuna çıkabiliriz. Bu yolculuk sadece partnerimizin sevgi dilini anlamaktan değil, aynı zamanda kendi dilimizi de ona sabırla anlatmaktan geçer. Bu anlatım partnerimize neden böyle davranıyorsun diye sormak yerine ona kendi iç dünyamızın kapısını açan bir anlam sözlüğü sunmaktır. Örneğin benim sözlüğümde sevgi, sorunların çözülmesi demek. Çünkü çocukken kendimi ancak her şey yolunda olduğunda güvende hissederdim diyebilmek, o ortak dili kurmanın ilk adımıdır.
Unutmamalıyız ki sevgi
iki farklı dünyanın kendi doğrularını birbirine dayatması değil, dürüstçe konuşarak inşa ettikleri yepyeni ve ortak bir dildir. Kendi ihtiyaçlarımızı ortaya koyup partnerimize kulak verdiğimizde o orta yolu bulmak bir zorunluluk değil, sevginin en doğal ve en emek dolu meyvesi haline gelir. Bugün sevgiyi, yanlış bildiğimiz doğruları ve aslında normal sandığınız ama bizi eksilten o tanıdık döngüleri konuştuk. Eğer anlattıklarımız zihninizde bir soru işareti yarattıysa, şimdi kendi sevgi algınıza bir ayna tutma vakti gelmiş olabilir. Kendi ilişkinizde veya geçmiş deneyimlerinizde ne kadar sağlıklı bir alanda olduğunuzu görmeniz için 5 soruluk kısa bir farkındalık testi hazırladık. Bu testi şu an videonun açıklama kısmında ve en üstte sabitlediğimiz yorumda bulabilirsiniz. Soruları yanıtlarken kendinize dürüst olmaya çalışın. Sonuçları değerlendirdiğinizde sevginizin bir liman mı yoksa farkında olmadan sığındığınız bir uyum illüzyonu mu olduğunu daha net göreceksiniz. Testin sonucunu veya sizi en çok şaşırtan o maddeyi aşağıda yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer içeriğimizi faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi ve yeni içerikler için bildirimleri açmayı unutmayın.